Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Bakayım nasıl çalışıyorsunuz? Sizi açmaya geldik, evi yıkmaya gelmedik ya.
Bizim işimiz yıkma.
Girdiğiniz yeri patırıyoruz diyorsunuz, öyle mi?
Aynen öyle.
Neyse ha şimdi yıkın, biraz daha yapacağız.
Abi taş almamız lazım abi. Bu var ya. Dibine girmiş buraya.
Ne, bayağı zorladı herhalde sizi.
Hangisi?
Ha bu duvar.
Karadaş da ya. Abi oradan. Aç bakayım. Aman Allah. Alabilirim abi. Ha? Çıkmaz. Çıkarttım.
Anladım bakayım. Nasıl gidiyor
Abi sabırlı zor gidiyor.
diyorsun.
Evet.
Yoruldun mu?
Biraz yorulduk ya.
Ha, ne eder size yaptı var ya. Yoruldum diyorsun bir de ya. Senin gibi adam.
Hey, biz eskiden neydik bilmiyorsun ki.
Eski eskide kaldı.
Aynen.
Enişte hiç ses çıkarma. Ne yüzü öyle kıpkırmızı, ne yapsın adam?
Bak şimdi hesap yapar taşı nasıl kırarım diye.
Sen taşı kıramazsın, betonu kır. Buraya bak nasıl kaldırı vuruyor muşa.
Kemal abi, bu var yüzünden vurayım ona da.
Düşmanın öyle vurmaz.
Düşmanım yok ki.
Bizim bir abi var dedi. Benden hızlısı diyeyim mezarda. <laughs>
Doğru, ondan hızlı gitti, mezara girdi. Onun da sonu öyle.
Kemal abi. Abına buradan yerleşti, buradan vurdu, buradan patladı hemen da. Orada ayarlamışsın.
Değil mi abi?
Aynen öyle, aynen o şekilde vur ona. Tamam. Bırak parası.
Evet, hadi bakayım.
Çık oradan, çık oradan. O da fol yıkıldı ya bu fol. Bu fol önemliydi. Kemal abi bak çekici vereceğim bana. Olacak gitti ki.
Eskiden iltim mi vardı ya?
Sen de şarjlı gitti işte.
Ya da şarjlı.
Onların pili bitti.
Ha burası çok aşağı değil. Orada bir derinlik var.
Apo.
Heh.
Sen yoruluyor musun öyle?
Yok, niye yoruluyorum? Şimdi yoruluyorum desem ayıp olur.
<laughs> Yani.
Bu da stres yapar, elim titremesin diye.
Kemal abi, abi ne burada? Ha böyle patlatsak bu ne güzel olur değil misin? Ha böyle var ya bak abi.
Açık alayım oraya kazmanı. Açık, açık oradan.
Çık alsın orayı kazma lan.
Böyle bir.
Buraya lazım Ayan.
Ayhan abi selam olsun sana.
Ayhan abi olaydı.
O mu lazım, iltisi mi?
Kendisi fark etmiyor. <laughs> Elektrik kesildiği yerde kendi duvara yıktı.
Bayağı sağlam olmuş duvar. Bak şey muş giriyor ona ufak diye. Bunu patlatmadı. Onu patlat bakayım. Aa, yardı onu bayağı.
Az daha vuran, az daha vuran. Az daha vuran hala. Kalsın orada.
He?
O yanına vur, o patladı yani
Vur
Aa, patladı bak.
düşer.
vur vur vur.
Görüyor musun bak. Ya ben diyorum da biz
Ama onu vurursun bana da.
yanmış ekmek yemedik yani.
Benim külfetim çok. Evet Kemal Bey şimdi kazma.
Hadi.
O yüzden Peki abinin tavuk yıkıldı.
Çık onu.
Neyse daha sağlam yapacağız onu, böyle duvar olacak orası komple sapasağlam.
Daha demez.
Yaslaya gidecek oraya direkt sağlam.
Abi hiç uğraşmayacağım ama. Habale vurun ha burada, ha burada. Kemal abi. Habale vur da Allah'ım bunu. Nasıl?
Aha aha tireye kopardı. Aha aha kelıyı bu yana.
Siz de tavuklar yumurtlamaya. Kolda lazım değil onlar.
Bu akşam açıkta yatsın değil mi?
Al Recep çanta arar daha burada değil mi?
Onları mı arardı yoksa?
Baksana abi yesin ha.
Onlar Doğan'ın jantları. O mavi Doğan vardı ya.
Ey gidi Doğan.
Aslında ne yaptığını görüyor musun?
Onun jantları o.
İstesem ondan vermez beni bana.
Niye konuşuyorsunuz adamın arkasından?
Yok, seyredecek ya beni şimdi. Aslında yanlış iş yaparım ama burada acılamayasın ki yani.
Tuğla duvarını fak diye kopardın elinle.
Sorma la.
Bunu da koparsana şimdi.
Üç balyozda gitti. Şimdi ateş çıkar, ben de bilmiyorsun ki.
Ya kömürlü dolduralım su atlayıcını. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediniz işte. Çok şükür ahır yapımına başladık. Bismillah dedik. Şu anda işte bu videoda izlediğiniz gibi sömeller, hadilleri diyeyim size. Yani temelin konacak olduğu, kolonların konacak olduğu yerler açılıyor. Bunun daha sonrasında işte bir kademe demir örülecek. Kolon demirleri vesaire koyulacak. Altının kirişleri, hadilleri komple dönecek. Ondan sonra beton atılacak. Ondan sonra üstünün kalıbı yapılacak vesaire derken işimiz bayağı yoğun geçecek. Şimdiden sonra inşallah bol bol güzel videolar, şeyler, yeniliklerle, yenilikleri içine kattığımız videolar Allah'ın izniyle gelecek. Daha yolun başındayız. Dediğim gibi daha çok daha işimiz var. Ama bir aksilik olmadığı sürece, yani Ocak sonu gibi, yani belki Ocak sonunda bulmaz. Yeni ahıra hayvanları koyarım. Şimdi böyle tam istediğim gibi geniş çaplı bir ahır tabii ki yapamıyorum. Maddi imkansızlıklardan dolayı. Ama şunu işte söyleyeyim. Yeni ahır yaparım eyvallah. Hayvanların hepsini alacak mı? Tabii ki almayacak. Ama gene en büyük avantajımız hayvanlar aynı yerde olacak. Ben şimdi yeni ahır yaparım. Orayı kullanacağım. Aynı zamanda şu anda kullanmış olduğum mevcut eski ahırımı da kullanmaya tabii ki devam edeceğim. Diğer türlü hayvanlar zaten sığmıyor. Fazla böyle büyük yapma şansımız yok. Alanımız kısıtlı bayağı bir. Ama tabii ki bu en iyi neye yarayacak? Dediğim gibi hayvanların hepsi bir yerde olmuş olacak. Hemen böyle 2 metre sonra bir ahırdan diğer ahıra girme ihtimalim, şansım olacak. Hayvanların hepsinden haberdar olacak aynı anda Allah'ın izniyle. Aynı zamanda yeni yaptığım ahırı sistemli bir şekilde yaparız. Önden yedirme yolu olacak. Arkadan yolu olacak. Sağım için kömresini, hayvanların dışkılarını çıkarmak için.
Araları hep bölünmüş olacak, birbirlerinin önlerine dönmeyecekler. Dönüp bantının dibine pislemeyecekler. Otomatik suluk sistemleri olacak Allah'ın izniyle. Bunlar benim için büyük bir iş yükünü ve zaman kaybını ortadan kaldırıyor olacak yani. Planlarımız şu anda o şekilde gidiyor. Misal şu anda iki ahır yukarıyla burası şimdi aşağıdaki ahırın. Sadece iki ahıra öğünde diyeyim size, günlük demiyorum, öğünde, yani sabah öğününde ve akşam öğünde en az 1,5 saatim su içirmeyle geçiyor. Yani bu bir gerçek. Eski sistem hortumla, kovalan beraber hayvanları içirdiğim için en az 1,5 saatim sadece su içirmeyle geçiyor. Otomatik suluk olduğu zaman kafadan direkt drink diye 1,5 saatlik o zaman kaybı, o zaman dilimi ortadan kalkmış olacak Allah'ın izniyle. Ve yeniliklere daha açık, dışarıdaki işlere daha fazla hem zamanımız, ne bileyim, hem de beden gücümüz fazla yorulmamış olduğumuz zaman dışarıdaki işlere daha fazla adapte olabilecek. Daha iyi dört bir koldan sarılmış olacak Allah'ın izniyle. Yıllardır didiriyoruz. Çok şükür Allah'ıma, Yüce Allah nasip etti, izin etti. Ahıra böyle bir başlangıç yaptık, başladık, başlıyoruz. İnşallah sonu da güzel olur. Hayvanlarımızı en kısa zamanda bu yeni ahıra bağlarız. Tabii ki ahırı ben şu anda bir ay içinde kapatsam dahi, yapsam dahi hemen hayvanları tık diye alıp içine koyma şansım yok. Çünkü o beton tamamen kuruması lazım. Yaşken tamamen kurumadığı zaman hayvanları içine koyduğumuz zaman hayvanların ayakları hep yara olur. Hayvanlar hasta ederiz. Çok büyük sıkıntılara kalırız. Bunlara gerek yok. O yüzden diyelim ki zaten Şubat başı gibi, Ocak sonu gibi bir aksilik, eksiklik olmasa hayvanlarımızı yeni ahırımıza alır. Hep bir araya toplamış olur. Daha Allah'ın izniyle böyle daha güçlü bir şekilde, daha inançlı bir şekilde yolumuza bakarız. Daha yeniliklerle beraber yolumuza inşallah devam edeceğiz. Ben inanıyorum ki hayatımızda bu sadece bir tane başlangıç. Bunun gibi daha çok başlangıçlar, çok başarılara imza attığımız zamanlar gelecek. Sonu güzel olacak her şeyin. Ben inanıyorum, sizler de inanın. Allah'tan da tek temennim, duam bu şekilde. Yüce Allah hepimize hayırlısından, helalinden kazançlar nasip etsin, başarılar nasip etsin.
İşimiz de bir numaralı olacak inşallah. Bu sadece dediğim gibi bir başlangıç. Şimdi ben aşağıdaki hayvanları yediriyorum. Onları göstereyim size. Ondan sonra da videoyu bitiririm. Böyle kısa bir video olsun. Kısa kısa olsun videolar. Fazla video olsun diyelim. Her gün, şimdiden sonra her gün video atmaya çalışacağım. Evet, ben hayvanların altlarını küredim, yemlerini verdim. Şimdi sularını içireceğim. Ondan sonra önlerini koyup gideceğim. En kısa zamanda da inşallah Yüce Allah'ımın izniyle, o hayırlısıyla izin edecek bize inşallah. Bu hayvanları da yukarı alacak. Orada yolumuza bakacak, devam edecek inşallah. Değil mi maşallah hanım? Ya kızım? Yani iki ahır işini ortadan kaldırmış, tek ahıra indirmiş olacak. Diyeceksiniz ki şimdi eski ahıra hayvan bağlayacağım değilsin. Nasıl tek ahır oluyor? Ben tek ahır sayarım. Oradan oraya kapıdan. Şimdi yenilikleri sizlere zaten ilerleyen videolarda açıklayacağım. Proje nasıl oluyor, ne gidiyor gibi. Yapıldıkça da zaten meydana projemiz tamamen çıkacak, kendini gösterecek. Güzel bir hal alacak yani, bundan emin olabilirsiniz. Kız, en küçük sen kaldın bu arada ha. Sen de bey bakayım çabuk çabuk. Aynı anana benzedin. Sabahta bir can geldiğimde çocuk da ahırı birbirine kattıydı. Bizde durumlar bu şekilde. Önceki videolarda dediğim gibi bir izin yaptık. Bir haftalık kısa bir tatil ama çok güzel bir tatil yaptık geldik. Kafamızı dağıttık, artık yolumuza dört bir yandan kollarımızı sıvadık. Sarılı gelecek. Dün de babama işte saman aldırdım buradakileri. Böyle ya parça parça alacağız ya. Şu ahır işini bir halledeyim. Ondan sonra böyle tek seferde 2-3 ton getireceğim. Belki de direkt yukarı getiririm ahırı bitirdikten sonra, belli olmaz yani. Evet, hayvanların bütün işlerini bitirdim, sularını içirdim. Önlerine koydum. Şimdi burada güzelcik güzelcik kavga etmeden yiyin. Yiyecekler ve yatacaklar. En kısa zamanda hepsini bir araya toplamak dileğiyle diyelim.
Bugün temel açma işi bitmeyecek. Ama tabii ki çoğu yeri açıldı. Asıl önemli olan kısmı, diğer taraflar o kadar derin açılmayacak bildiğim kadarıyla. Geri kalan kısmını bir iki günde ben de belki o yana bu yana açabilirim. Bilmiyorum, bakayım ne yaparız, ne ederiz. En kısa zamanda inşallah demir beton işine de başlayacağız Allah'ın izniyle. Gelişmelerden sizlere haber edeceğim. Güzel haberlerle şimdiden sonra karşınıza geleceğiz böyle. Bol bol video çekmeye de artık inşallah zamanımız olacak. Bol bol video çekeceğiz. Bol bol içerik üreteceğiz yani. Tabii ki bunlar her şey Allah'ın izniyle, hayırlısıyla nasip ederse olacak. Umudumuz var. Ne demişler? Karadeniz'in umudu bitince inadı başlarmış diye. Bizim de umudumuz var. Çok şükür Allah'ıma. Biz Allah'tan istiyoruz, o da nasip ediyor. Hayırlısıysa nasip ediyor. Yaparız. Ne diyelim? Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Destek olmayı unutmayın. Hepinizin desteğine bu aralar çok ihtiyacım var. Sizlerin desteğini bekliyoruz değerli dostlar, takipçiler. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın inşallah.